Yunusemre Belediyesi ilk iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatını törenle teslim etti. Belediye Başkanlığı makamında düzenlenen teslim töreniyle verildi. Belediye Başkanlığı makamında düzenlenen törende Eylem Çalışkan'a Yunusemre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatını teslim etti. Ruhsat teslim törenine Belediye Başkanı Mehmet Çerçi'nin yanı sıra Belediye Başkan Yardımcıları Kılıçkaya, Ramiz Şiyak, Zabıta Müdürü Cengiz Şişmanlar, Eylem Çalışkan ve ailesi katıldı. Yunusemre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi teslim töreninde yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Amin.
Vatandaşlarımıza, ruhsat sahiplerimize bereketli, bol helal kazançlar temenni ediyoruz.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Allah mahcup etmesin.
Amin yarabbim.
Tabii Yunusemre olarak yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Ekibimiz, kadrolarımız, müdürlüklerimiz kendi alanlarında. Bugün de Zabıta Müdürlüğümüzün ilk ruhsatını bu şekilde, iş yeri açma ruhsatını vermiş olduk. Diğer müdürlüklerimiz de yoğun bir tempo ile çalışıyor. Hazırlıklarımız devam ediyor. Dört bir koldan Yunusemre Belediyesi olarak yapmamız gerekenleri yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde daha yoğun bir şekilde projelerimizle de gündeme geleceğiz. Çok büyük hayallerimiz var, umutlarımız var, yapacağımız işler var. Biraz daha sabırla insanlarımızdan anlayış bekliyoruz. İnşallah çok güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. İnşallah.
Başkan Çerçi'nin elinden ruhsat almanın ayrı bir onur olduğunu ifade eden Eylem Çalışkansa şöyle konuştu.
İnşallah.
Tebrik ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sizin elinizden almak ayrı bir onur zaten bizim için.
Eyvallah, estağfurullah, estağfurullah.
Biz kızlarımızın adına, kızlarımızın şansına bu işe giriştik. Allah inşallah yüzümüzü kara
İnşallah, hadi bakalım. İnşallah
Hayırlısı olur.
çıkarmaz.
bereket versin inşallah.
Yani böyle bir ortamda da almak bizim için çok mutlu oldu. Bir şans olarak görüyoruz biz bunu.
İnşallah, inşallah.
Tabii ilk
İlk başladık.
İnşallah,
Bir şans bizim için.
hayırlısı olur.
Yani uğurlu geldiniz.
inşallah, inşallah.
İnşallah gelirsiniz.
İnşallah bereket olur.
Sizin için değil, ben Yunusemre Belediyesi için de ilk evet.
Evet, aynen, aynen öyle, aynen.
Bizim de ilk deneyimimiz.
İnşallah herkes için hayırlısı olur.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Peki.
<laughs>
Yani denk gelen birinin bayan olması, bayan girişimci olması, işte çocuğuyla beraber gelmesi.